Unuttu sandılar gün geçtikçe. Nasıl unuturum ki seni? Yarım kalan yıldan bir yaprak döküldü sadece. Eksiltmedim papatya kokulu hayallerimde. Umuttur en büyük servetim. Kaybetsem de yenilmem. Dokunamasam da gülüşlerine, senin yerin değişmez. Sokaklarında yürürken adın geçer bir şarkıda. Bulut olur gözlerim, ıslanır yanaklarım her defasında. Ben sevdikçe mutlu olan birisiyim güzel bayan. Sen sevdikçe güzelleşir bu hayat. Yanar dağlarım, denizlerim, sağım solum yangın yeri. Silinmez bendeki izlerin. Ne sen beni sil, ne ben seni. Beklenen nasip olur, doğacaktır güneşim. Kader elbet bir noktada buluşturur. Bir kibritle ikimiz de tutuşuruz. Yalanlar değil, doğrulardır kusursuz. Tek gerçek sensin. Sana olan sevgim, sana olan sevgim sonsuz.